Merhaba, Kolay Ders'e hoş geldiniz. Bu videomuzda dış kuvvetler konusuyla ilgili test soruları çözeceğiz. Konu içeriğinde heyelan, çözülme, kıyı tipleri soruları mevcut arkadaşlar. Yazılıya hazırlık olması ve konu tekrarı olması hasebiyle bu konuyu ele aldık. Ayrıntısı videomuzda, hazırsanız başlayalım. Birinci soru, heyelan olayının meydana gelmesinde toprağın suya doygun hale gelmesi, kireçli arazilerin varlığı, yamaç eğiminin fazla olması, ormanlık arazinin geniş yer tutması durumlarından hangileri daha etkilidir diyor. Şimdi arkadaşlar, bir yerde heyelan olayı meydana gelmesi için gerekli olan en önemli şart arkadaşlar, öncelikle bakın en önemli şart nedir? Eğimin fazla olması gerekir. Yani düz bir arazide hiçbir şekilde diğer şartların hepsi bir araya gelse de heyelan olayı gerçekleşmez. Bunun yanında ne gerekiyor arkadaşlar? Toprağın çamur şeklinde suya doygun hale gelmiş olması lazım ki bu durumda heyelan gerçekleşir. Bu yüzden cevabımız nedir? Bursa arkadaşlar diyoruz. İkinci soruda ise fiziksel çözümün yaygın olduğu bir yöre ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu soruda şuna dikkat edeceğiz. Fiziksel çözülme yaygın olması için gerekli olan en önemli şart arkadaşlar birincisi nemin az olması lazım. Yani nemin az olduğu yerde ve arkadaşlar buna bağlı olarak da sıcaklık farkı fazla olur ki fiziksel çözülme daha çok gerçekleşir. Bu türlü yerler özellikle neresidir? Arkadaşlar çöl ve denizlerden uzak olan iç kesimler, karasal yörelerdir arkadaşlar. Bunlar en önemli iki faktördür. Bunun yanında arkadaşlar tabii ki nem oranı az olan yerde bitki örtüsü nedir? Seyrektir. Yağış miktarı azdır diyebiliriz. E şıkkına baktığımızda topraktaki tuz ve kireç oranı az diyor arkadaşlar. Az değil, ne olması lazım? Fazla olması lazım. Çünkü kurak olan yerlerde toprakta tuz ve kireç oranı fazla olur. Yani cevabımız nedir? Edirne arkadaşlar. Şık. Diğer soru, heyelan olayı aşağıdakilerin hangisinin bulunduğu eğimli arazilerde daha yaygındır arkadaşlar? Tabii ki biraz önce dedik ki heyelan için gerekli olan en önemli şart eğimin fazla olması ve toprağın suya doygun olması gerekir dedik arkadaşlar. Hangi toprak türlerinde daha fazla görülür peki arkadaşlar? Killi toprak türlerinde daha fazla görülür. Neden arkadaşlar? Çünkü kil suyun alt katlara sızmasını engeller ve üstte arkadaşlar böyle çamurumsu kaygan bir zemin oluşturur. Bu da heyelan olayının daha fazla gerçekleşmesini sağlamaktadır. O yüzden cevabımız Adana diyoruz.
Üçüncü sorudan devam edelim. Fiziksel çözülmenin yaygın olduğu yerlerde toprak oluşumu daha uzun sürede gerçekleşirken kimyasal çözülmenin yaygın olduğu yerlerde bu süre daha kısadır. Buna göre gece ve gündüz sıcaklık değerleri verilen aşağıdaki merkezlerin hangisinin toprak oluşumu daha kolaydır? Burada arkadaşlar gece gündüz sıcaklık farkına baktığımızda farkın A şıkkında daha az olduğunu görüyoruz. Evet, burada arkadaşlar fark daha az. Farkın az olması neden kaynaklanıyor? Nemli, yağışlı bölgelerde gece aşırı soğuma, gündüz de aşırı ısınma olmaz. Yani sıcaklık farkı az olur. Sıcaklık farkı az olan bir yerde nem miktarı fazla olduğuna göre arkadaşlar orada kimyasal çözülme nedir? Daha yaygındır. Kimyasal çözülme yaygın olan yerlerde ise toprak oluşumu daha kısa sürede daha kolay gerçekleşir ki bize bunu soruyor. O yüzden cevabımız ne olacak? A şıkkı. Dördüncü soruya baktığımızda yukarıdaki haritada numaralandırılarak gösterilen yerlerin hangilerinde fiyort ve skyr tipi kıyılara rastlanır? Şimdi fiyort ve skyr kıyı tipi buzul aşınımı etkisiyle oluşan kıyı tipleridir. Bu yüzden kutba yakın olan 4 numara ve 2 numara gibi yerlerde daha çok görülür. 2 ve 4 numara arkadaşlar dediğimiz zaman cevap Denizli diyor. Yani Norveç gibi, Şili gibi kutba yakın ülkelerde görülür diyebiliriz. Diğer sorumuzda ise denize paralel uzanan dağlar arasında vadiler denizin yükselmesi sonucu sular altında kalır. Denizin içinde kalan dağ ve tepeler ada görünümü alarak dalmaçya tipi kıyıları oluşturur. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde dalmaçya tipi kıyılar gösterilmiştir? Şimdi arkadaşlar burada ne diyor? Denize paralel uzanan dağlar. A şıkkı ve arkadaşlar B şıkkında dağların denize paralel uzandığını görüyoruz. Fakat devamında ne diyor? Dağlar ve tepeler arkadaşlar ada görünümü almıştır. A şıkkında arkadaşlar kıyıya paralel uzanan dağların olduğu kıyıda bakın adaları da görüyoruz. O yüzden cevabımız nedir? Adana. Diğer soru aşağıdakiler hangisi boyuna kıyı tipi özelliği gösteren kıyıların özelliklerinden biri değildir diyor. Boyuna kıyı tipi arkadaşlar Karadeniz ve Akdeniz gibi dağların kıyıya paralel uzandığı yerlerde görülür. Dağlar kıyıya paralel uzandığı için kıta sahanlığı kıyıda dardır. Falez oluşumu fazladır. Özellikle Doğu Karadeniz, Batı Karadeniz, Antalya yöresinde çok fazla. Doğal liman oluşumu azdır. Denizel iklimin etki alanı geniştir demiş. Yanlış arkadaşlar. Denizel iklimin etki alanı dar olur arkadaşlar. Dağlar kıyıya paralel olduğu için içeriye doğru denizel iklim giremez. O yüzden cevap nedir? Denizli. Kıyı ile iç bölgeler arasında ulaşım da zordur. Dağlar içeriye ulaşımı engeller diyebiliriz.
Diğer sorumuz, kimyasal çözülme daha çok sıcak ve nemli iklim bölgelerindeki kayaçlarda görülür. Buna göre aşağıdaki haritada numaralandırılan yörelerden hangisinde kayaçların kimyasal yolla çözülmesi yaygın değildir diyor. Şimdi arkadaşlar kimyasal çözülme daha çok nerede görülüyormuş? Sıcak ve nemli iklim bölgelerinde. O yüzden arkadaşlar haritaya baktığımızda 5 numara arkadaşlar olan yer nedir? Avustralya çöllerin yaygın olduğu yerdir. Burada çöl olduğundan kimyasal çözülme yaygın değil, daha çok fiziksel çözülme yaygındır. Çünkü nem oranı azdır. Bu da fiziksel çözülmenin çok olmasına, kimyasal çözülmenin yetersiz olmasına neden olmaktadır. Bu soruda ise aşağıdaki ova tiplerinden hangisinin oluşumunda karstik süreçler daha etkili olmuştur diyor. Arkadaşlar karstik süreçte oluşan şekillerden birisi de polyedir ve polye karstik ova olarak da bilinir. Bu yüzden cevabımız Denizli diyoruz ve karstik ovalar Türkiye'de özellikle en fazla Akdeniz bölgesi Antalya çevresinde görülür. Bunu da söyleyelim. Elmalı, Kestel, Korkuteli, Acıpayam, Tefenni gibi ovalar özellikle Göller yöresi dediğimiz Antalya çevresinde görülür ki buradaki arkadaşlar bu ovaların bakın baş harflerini aşağıdan yukarıya doğru kodlarsanız takke şeklinde formül etmiş olabilirsiniz. Evet, son soru arkadaşlar. Yukarıdaki gösteren kıyı tiplerinin hangileri Türkiye'de görülmesi beklenmez? Arkadaşlar buradaki kıyı tiplerine baktığımızda bir numaralı şekilde fiyort kıyı tipini görüyoruz. Bu kıyı tipi arkadaşlar buzul aşınımıyla oluşmuştur. Bu yüzden kutba yakın ülkelerde görülür, Türkiye'de görülmez. 4 numarada ise Haliç kıyı tipini görüyoruz. Bu ise arkadaşlar gelgit etkisiyle okyanus kıyısı ülkelerde görülür, Türkiye'de görülmez. 2 numarada ise Riya kıyı tipi var. Bu arkadaşlar İstanbul ve Haliç Deresi itibariyle görülür. 3 numara ise enine kıyı tipidir. Bu da İzmir çevresinde Ege kıyılarında dağlar kıyıya dik uzanan yerlerde görülür. Türkiye'de görülüyor. 1 ve 4 numara Türkiye'de görülmediği için cevabımız Ceyhan diyoruz. Ve arkadaşlar videolarımızı takip etmek istiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıkla kalın, hoşça kalın ve takipte kalın. Görüşmek üzere.